Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kardelen. Bugün sizlerle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza'nın üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. elli ikinci gündeyiz. Haberler. Pizza haberlerinde sıcak gelişme. Bugün haber yok. Uzun zamandır hiç haber olmuyor ama ya. Neden olmuyor acaba? Dur bekle, konuşmadım. Tamam. Kabul et. Üzgünüm ama uygulama çok da iyi gitmiyor. Bu bana verdiğin sadece bana verdiğin sadece yarısı ama sana bir gün borcumu ödeyeceğim. Tamam. Söz veriyorum, hepsini geri ödeyeceğim şimdilik. Ama bu gece kalacak bir yer bulmalıyım. Tamam. Bana ekmek arası jambon. Nasıl ya? Ya pizzacı mıyız? Bana jambonlu pizza. Tövbe estağfurullah. <laughs> Tamam. Şöyle pizzamızı hazırlayalım. Tamam. Al bakalım. Hızlandıralım. Gönder. Aa, dışarıda yağmur yağıyor. <laughs> Bu dünyanın en güzel pizzası. Yalnız burada da yağmur yağıyor, dışarıda da yağmur yağıyor. Türkiye hakkında rehber hazırlıyorum. Araştırma yapmak için buradayım. Çok pişmiş olursa sevinirim ya. Buraya bizim orada hindi diyar diyorlar. Yanlış mı geldim? Çok pişmiş. Peki sos, peynir ve jambonu istiyorum. Çok pişmiş. Sos, peynir ve jambonlar. Neden herkes jambonlu pizza istiyor acaba bu aralar? Tamam. Al bakalım. Jambonlu pizza hazır. Sen nasıl bir güzelsin, bu şahane pizza için teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. Sadece soğan ve zeytin olsun, peynir ve sosa ek tabii. Sadece soğan ve zeytin. Tamam. Soğan ve zeytin. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomu beğenen olmamış. Biliyorsunuz ki ben yüz abone olursak ve bir videoya tam yüz beğeni gelirse e, çekiliş yapacağım. Bu çekilişin bir sürprizi var aslında. Ya da yüzümü göstereceğim. Herhangi bir aksilik çıkmazsa tabii ki. Evet. Herhangi bir aksilik çıkacağını düşünmüyorum ama çıkabilir, bilmiyorum. Evet. Tamam.
Hadi bakalım. No, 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 no. Kabul et. Bu arada arkadaşlar bir sonraki müşteri gelmeden önce arkadaşlar şimdi şunu söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar bu arada e, bir sonraki videomda Among Us mı oynayalım? İyi Pizza mı oynayalım? Yoksa e, Brawl Stars mı oynayalım? E, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. En çok hangisi gelirse hani oyunun adını yazın. Örneğin iyi pizza güzel pizza ise öyle yazın. Among Us'sa Among Us yazın. Brawl Stars'sa Brawl Stars yazın. En azından böylelikle hangisini istediğinizi yazarım. Bu arada isteyen Bo, Bo da yazabilir. Bunu da oynayabilirim arkadaşlar. Şimdi videomuza geri dönelim. Evet, pastırma beni kastırma. Herhalde pastırmalı pizza istiyor. Anladığım kadarıyla. Al bakalım. Tamam. Gönder. Hah. Tamam. Bir saniye dur. Dur dur dur. Kutulardan bunu aldım artık. Başka kutu seçmek istiyorum. Çok tatlıymış, bunu seçeceğim. Al bakalım. Niye masa yok? Masa yok. Masa niye yok? Hey. Allah Allah. Niye masa yok ki? Bunu mu seçsem? Yok yok. Güzel değil. Bunu mu seçsem? Neyse boş ver. Ben şunu seçeyim. Aynen bunu seçeceğim. Tamam. Bir pizza istiyorum. Yarısı peynirli. Diğer yarısında da sucuk, fesleğen, mantar, sosis, biberler olsun. Bir pizza istiyor. Yarısı peynirli. Diğer yarısında da sucuk, fesleğen, mantar, sosis, biber. Sucuk, pardon, fesleğen, mantar, sosis, biber. Tamam. Bu şekilde. Al bakalım. Gönder. Söyle pizza söyle bana şarkını fırında pişmiş ekmek harca. Pizzanın hayatımı değiştirir dostum. Kendimi ayı terbiyesine adadım. Ayılarım için üç sucuklu pizza istiyorum. Vay. E, bu yardım ettiğimiz adam. Oo, bu pizza oyunu gittikçe güzelleşmeye başlıyor. Ve maceralı olmaya başlıyor. <laughs> Çok beğendim ben bu aralar böyle manzara manzara. İlk defa ona böyle paralı bir şey veriyoruz. Kendisi parayla istiyor bunları. Şu adamın uygulaması ne acaba? Merak ettim. Nasıl bir uygulama olacak?
Tamam. Al bakalım. Harikasın dostum. Biz bu adamla dost olmuşuz ha. <laughs> Şu yeni malzemenizi o kadar çok duydum ki merakından patlayacağım. Ah evet, klasik. Patlıcanlı pizza. Hem o yeni malzeme değil ki. O ikinci, üçüncü günde falan geldi. Nereye yeni? Ay, ne yeni malzemesi? Ay. Hı, tamam. Gönder. Ah. Hı hı. En sevdiğim pizza et sever ama zeytinleri de bayılırım. Birleştirsek. Tamam, birleştirelim. Et sever de hepsi oluyor. Zeytin de koyuyoruz tabii ki. Ay. Ve jambon ve pastırma. Evet. Tam tersi olacaktı ama. Hızlandıracağım ya, dayanamıyorum. Çok yavaş gidiyor. Tamam, gönder. Al. Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Soğan üçlüsü, biri sucuklu. Üç pizza hazırlayacağız. Hepsi de soslu. Hepsi de peynirli. Hepsi de soğanlı. Biri sucuklu. Tamam. Birinci, ikin, ay, ikinci ve üçüncü. İşte. Bakalım. Ay. Tamam. Bakalım. Dans eden ayılar var ya, işte içimde yaşadığım o. Hı hı. Kağıda da çok uygun. Kepek ve sosu için buradayım. Bebek iki kere fırında. Kepek ve sos mu sadece? Tamam. İki kere fırında mı? Anam, iki kere fırınlayınca ne olacağını düşünmek bile istemiyorum. Tabii daha önce yapmıştım <laughs> videomda. Çok komik oluyor. E resmen sen yaktın ama kepekli pizzayı şu anda. Hayatım bu pizzayla değişecek. Nasıl değişecek? Yanık pizzayla mı? Neyse, tamam. Kimseye söyleme ama ananaslı pizza istiyorum. Niye söylemeyeyim canım? Ananaslı pizzada ne var sanki? Aslında tatlıyla tuzlu karışınca pek lezzetli olduğu söylenemez. Aa, ben bunu on yapmayı unuttum. Neyse, videoda da sizi pek fazla sıkmam en azından. Bakın. Tamam, geç.
Kazancımız reklam olursa diye videoyu durdurmak için hazırlıyorum. Hmm. Kazanç iyiymiş. Tamam. Yeni bir şey gelmediğine göre tüm malzemeler tamam. Yükseltmeler tamam. Şunu da aktifleştirelim. Tamirata gerek yok. Dekorasyonlar hepsi C G aktif. Posterler hepsini almışız. Tamam, hepsi alınmış, hepsi alınmış. Kutular hepsi alınmış. Masalar hepsi alınmış. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz genel olarak bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğenirseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, evde kalın, dışarı çıkmayın.